Git Nurgül. Vallahi kızının yanına git ya. Git beni de bırak. Git çocuğunla. Vallahi çocuğunun yanına git.
Nereye gideyim?
Evlattan öte köy yok.
Neyim var, neyim? Ben şimdi gidip çocuğuma nasıl bakacağım? Çalışmıyorum, etmiyorum. Yok, anladın mı?
Vallahi git.
Yok, çalışacak gücüm de yok benim. Gidip bakacak durumum da yok. Bana kimse bakmaz. Benim ne babam var, ne abim var arkamda. Kimsem de yok. Öyle annem de kendi kendini geçindirmeye çalışan bir kadıncağız. Anladın mı? Gidecek bir yerim yok. Yok yani, alıp bakabileceğim. Kendime yok yani, gücüm yok. Çalışacak halim de yok benim.
Ama şu anda vicdanınla hareket ediyor. Vicdanımızla hareket ediyoruz. Başka bir şey
Ya
Sen de git.
yok yani burada.
bu çocuk böyle bir sorun değildi aranızda.
Git yani.
Bunu ne hale getirdiniz siz? Nasıl yaptınız ya? Aa.
Kaç defa söyledim ya abla. Gitmek istiyorsan git çocuğunun yanına.
Efendim Safiye, ne oldu bunlara?
Seda Hanım, bunlar aralarındaki saygıyı zaten uzun zaman önce kaybettiler.
Evet.
Kaybettikleri için de artık birbirlerine söylenmeyecek kelimeleri kullanıyorlar. Kız zaten bundan etkileniyor ve annesinin sahiplenme duygusu. Şu an ergen yaşta tamamen anneyle ilgili ve arkadaş olma çabasında.
Peki bu kız niye annesini sahiplenmek istiyor şu an? Emre'den ne görüyor ki?
Emre'den arkadaşlık görmedi. Emre'nin ona bir baba gibi bir olma niyeti yok.
Ama Emre'yi seviyordu önce bu kız.
Seviyordum, evlendikten sonra Emre kızınla ilgili denge kuramadı. Yani kıza nasıl davranacağını bence kestiremedi.
Ablacığım. Ben yanlış anlamayın. Bak ben her zaman arkada gizliydim. Ne istiyorsa yaptık. Vallahi bak ne istiyorsa aldık yaptık. Yalansa yalan de ya. Vermedik mi abi? Sen bana hep demiyor muydun çocuğun işte çocuk bana yazdı. Vereyim, ver aşkım. Ben ver diyordum sana, sen vermeyeyim diyordun, şımartmayayım diyordun. Ben sana diyordum gönder çocuğa. Bütün o gönder.
Peki niye böyle oldu? Niye, ne yaptın da bu kız bu hale geldi?
Bir kere sesimi yükselttim diye karıma. Bir kere sesimi yükselttim diye.
Ama işte çocukların yanında yapmayacaksın. Yapmayacaksın. O da annesini koruyor.
Ama yani bugün bizim de zorumuza gidiyor. Vallahi benim de zoruma gidiyor.
Sonuçta genç bir kız yani. Onun yanında
Evimin içine eski kayınbiraderini al. Bak eski kayınbiraderini al. Sonra çocuğunu al. Sonra yeğenini al. Ev çocuk yuvası. Ben de bugün 7-8 aylık evliyim. Evimde rahat etmek istiyorum ya.
işte ne olursa olsun o da annesine bağırttırmaz.
Emre sen nasıl davranacağını kestiremedin. Denge kuramadın ikisi arasında ve ikisi de şu anda bitmişlik sendromu yaşıyor. Bence bir aile terapisine gidip destek almalılar.
Nurgül'ü tanıyamıyorum.
Evet, bitmiş kız.
Resmen tükenmişlik yaşıyor kız. Efendim Semra.
Evet, Nurgül'ü çok yani kötü görüyorum. Çünkü arada kaldı kızıyla kocası arasında. Ama burada Emre'nin çok suçu var. Keşke Emre bir ay evden ayrılıp annenin yanına gitseydin. Nurgül de evde kızıyla baş başa kalabilirdi.
Ben bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Artık bu saatten sonra ben çocuğu istemiyorum. Evimde de istemiyorum. Bak istemiyorum. Bak vallahi diyorum, o kelimeyi yazdıktan sonra ben istemiyorum artık abi. Bunu da kendi karar versin. Görüşür mü dışarıda görüşsün. Ben kendi evimde istemiyorum abi. Yok.
Senin de anneni ben istemiyorum.
Bak.
Aileni kesinlikle istemiyorum.
İstemiyorum.
Konuşamayacaksın bile. Ben nasıl çocuğumla konuşamıyorsam sen de ailenle konuşmayacaksın Emre. Okey. Okey.
Sen dayanabilecek.
Konuşmayacaksın annenle.
Ben seninle konuşma demiyorum. Git dışarıda görüş diyorum.
Annenle, hayır, dışarıda da görüşmene izin vermiyorum.
Evimin içine abi artık evimin içine artık giremeyecek.
Madem benim çocuğumla ben bu duruma geldiysem sen de ailenle görüşmeyeceksin. Görüşmeyeceksin. Telefonlarına asla cevap vermeyeceksin. O telefonu kafanda kırarım senin.
Kızım sana diyorum ki dışarıda görüş.
Ben hayır, çocuğumla görüşemiyorum ya.
Evimin içinde istemiyorum.
Çocuk benimle görüşmüyor ya.
Evimin içinde istemiyorum diyorum sana ya.
Ben hayır.
İstiyorsan git o zaman. Git abi çocuğuna git ya.
Sen ay nereye gideyim ya?
Git çocuğuna mı gidiyorsun, nereye gidiyorsan git ya.
Nereye gideyim, nereye?
Bana ne ya? Yeter lan.
Çocuğuma mı gideyim?
Bir dakika bekleyin.
Yeter ya. Burama kadar geldi ama benim ha.
Bırakın bir şey yapsınlar. Yüzleşiyorlar şu an.
Nereye gideyim ya? Söyle, gidecek yer söyle.
Artistlik yapıyordun ya, bir sürü param var diyordun.
Sen adam
Emre.
Eski kocandan 500 bin, 600 bin lira para aldın. Al o parayla ne yapıyorsan yap, beni de ilgilendirmez. Çocuğumda hakkım bile yok. Yok sende istemiyorum kızım. Ben hiç kimsenin bir kuruşuna tenezzül etmem. Sen bunu çok iyi biliyorsun.
eski kocamdan değil, oraya da bir açıklık getirelim.
Etmem.
Ben kendi çalışmışım, kendi emeğimle ev almışım. Evimin peşinatını ben vermişim, kredisini ben çekmişim. Evime kredisi evimi ödemiş.
Sen ödüyordun evet.
Bir sene boyunca da evin kirasını da almışlar. Sesimi çıkartmadım, evimin kirasını aldılar, yediler. Bak 5 senedir de aldılar, yediler kirasını. Çocuğuma bakıyorlar diye sesimi çıkartmadım. Bugün evi satmışım. Evden hak talep ediyor. Öyle bir şey yok. Ev benim evim.
Niye duygu sömürüsü yapıyorsun o zaman?
Ev benim evim.
Tamam param var mı?
Para da benim param.
Niye duygu sömürüsü yapıyorsun 5 dakika önce?
O parayla ne olur? Ev mi alınır ya?
He?
Ben ne ev mi?
İlla ev mi alman gerekiyor?
Ne kiraya çıksam çalışmıyorum ki.
Çık abi. Bana ne ya, çocuğum çocuğum diyorsun. O zaman da görüşmeyeceksin. Ben de evimde istemiyorum o çocuğu ya. Evimize ızdırap oldu ya.
Ama Emre bir dakika.
Senin annen ızdırap oldu.
Benim...
Annen.
Senin çocuğun ızdırap oldu Nurgül.
Sen annenle görüşmeyeceksin. Benim çocuğumu da ağzına alırken besmele çekeceksin.
Çekmiyorum.
Çekeceksin. Çekeceksin, yoksa seni kapıya koyarım.
Emre senin anlamadığın bir şey var. Biraz önce okuduğum o mesaj Nurgül'e geldi. Sana ne oluyor?
Yani burada şu an Nurgül'ü ağlatan o mesaj. Benim bundan sonra annem yok. Sana ne oldu? Sen burada...
Üzülüyorum abla, gidiyorsa gitsin yani. 2 gün sonra da
Ama senin burada ben senin kızını artık evde istemiyorum demen yerine karına arka çıkman lazım.
yok abi çıkmıyorum ben. Çok çıktım abla, beni görmüyor.
Arka çıkacak şey yok ki.
Kız gelecek yine. Yine yüzümüze bakmayacak bizim.
Yanlış yapıyorsun Emre sen.
Yine yüzümüze bakmayacak bizim abla.
Aa, yok.
Ben karımı şeyi tanıyorum artık yani, Nurgül'ü tanıyorum.
Senin burada Nurgül'e moral vermen lazım. Sahip çıkman lazım. Kızı böyle söyledi. Bunu nasıl düzeltebiliriz demen lazım.
Ben tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söylüyorum abla. Allah aşkına artık ben vallahi bu işten sıkıldım. Vallahi bunaldım. 7 ay oldu. 7 aydır ben bir kere huzur görmedim. Ya çocuğun abi ya da ben. Bak sana son kez soruyorum. Bunu iyice düşün, taşın. Ya çocuğunu seç, git. Ya da benim
Hiç
Bu kadar
evimde ben huzursuzluk
düşünmüyorum.
bu kadar mı arada kaldın?
istemiyorum. Evet abla.
Hiç düşünmüyorum. Çocuğumu seçiyorum. Ben hiç düşünmem yani. Bu konuda düşünecek bir şey yok. Seçim yapılacaksa çocuğum.
Emre bu kadar mı arada kaldın?
Ama ikinizi birlikte idare etmek istiyorum ben.
Ya bak en kötü şey çocukla yarışa girmen. Yanlış yerdesin Emre.
Benim yaşadığımı keşke görseydiniz.
Olmaz.
Bilmiyorsunuz abi.
Oğlum ne yaşamış olabilirsin ya?
Ya diyorum ki düşmanımın evine gitsem bana öyle muamele yapmaz ya. Yapmaz.
Ama bunu sana başta söyledi. Çocuğum eve geldiğinde evden git Emre dedi.
Yine aynılarını yaşayacağım ben.
2 hafta ya, 2 hafta.
Yine aynı.
Gitseydin ana kız otursalardı Emre'cim ya. Bu olayı bu raddeye niye getirdin sen?
Ben yine gidecek yerin yok diye, kimseye muhtaç olma diye sana odan ayrı bir oda yaptım. İnsan gibi davrandım. Ayrı tuvalet verdim. Ayrı oda verdim.
Allah razı olsun ya.
Bunu yaptım yani.
Bak bana resmen kulübe vermiş sanki.
Gene de
Bak bana bağış yapmış.
kimseye muhtaç olma diye.
Evimin içinde, kendi kirasını ödediğim evim içinde bana bağış yapmış. Allah razı olsun ya.
Yok bu da yanlış.
Oda açmış bana.
Bu konuşmalar yok.
Tuvalet vermiş bana. Kimim? Benle konuşurken düzgün konuş Nurgül. Ben senin şeyin değilim ha. Bak benle konuşurken konuştuklarına artık dikkat et.
Bu da yanlış oldu Nurgül. Düşünmeden konuşmayın. Şimdi ben senin haline acıdım. Gidecek yerin yok diye sana bir oda... Sonuçta senin kocan. Sana bir oda verdim diyoruz. Kocan.
Kocam da bunu nasıl kabul etti? Çocuğumla ayrı olma. Bunların hepsini kabul etti ya.
Evet.
Ben de ona oda vermiş miyim? Vermişim. İdare etmesi gereken ben miyim, o mu?
Nurgül.
Başta o zaman diyecekti ki ben yapamam.
Çocuğunla kaç aydır görüşmüyorsun? Bir aydır görüşmüyorsun. Bir aydır da bizim zaten evliliğimiz yok. Onu söyleyeyim size. Bir aydır evli değiliz yani.
Bir aydır değiliz abi.
Vallahi kızımla küsken seni teselli etmeyi düşünemiyorum. Kusura bakma.
Bir şey söyleyeceğim.
Evliliğimiz olmayışı çok normal yani.
Tamam. Her neyse, her neyse. Bir aydır.
Ben kendi ayaklarım üzerinde duramıyorum. Seni tutamayacağım yani. Hiç kusura bakma.
O zaman sana ne diyorum?
Benim halim yok. Benim kalkıp buraya gelecek halim bile yok Emre.
O zaman ne diyorum sana biliyor musun?
Hı hı.
Bir karar ver abi. O kararın da arkasında dur. Ben o çocukla asla bu saatten sonra görüşmem. Bitti bende. Çünkü o kadar iyilik yapmışım ki benim içime dokunuyor yani. Ben elimden geleni yapmışım.
Sen de annenle görüşmeyeceksin.
En güzel her şeyi yapmışım.
Sen de annenle görüşmeyeceksin.
Bırak onu değil.
Ne konu o değil.
Ya çocuğu...
Sen annenle görüşme.
Abi ya çocuğunu seç ya da beni. Adam gibi de arkasında dur.
Sen böyle bir seçim sunamazsın bana.
Sunarım. Çocuğun nasıl sundu?
Sunamazsın.
Ben de sunuyorum abi.
Sunamazsın. Bak Emre böyle yaparsan daha farklı şeyler olur.
Çocuk nasıl sundu abla? Çocuk dedi ki ya Emre ya ben. Ben de sana bunu soruyorum.
Bir dakika, ne dedin Nergis?
Öyle bir şey yok ya çocuğun ya ben demek bir şey yok. Emre çok yanlış yapıyorsun.
Çok yanlış.
Kimse yavrusundan vazgeçemez. Tamam mı? Koca bulunur ama yavru bulunmaz. Çok yanlış yapıyorsun. Burada seçim yapman çok yanlış.
Bana da zamanında şunu söylediler. Kadın bulunur, anne bulunmaz dediler. Biz bulunmaz kadınmış konumuna soktuk karımızı, eşimizi. Ona çok değer verdik ama onun bana yaptıkları
Ne oldu Şadıman, gene ağladın sen?
Ay vallahi Seda Hanım, evlat deyince benim sinirlerim bozuluyor. Evlat hiçbir şeye benzemiyor. İnsan evladından kopamaz. Ama Emre sen kopabildin mi annenden, ailenden? Şart koşuyorsun evladım veya ben diyorsun. Bu çok yanlış bak.
eskisi gibi değil biliyor musun? Ailemle hiç eskisi gibi değilim.
Emreciğim, Emreciğim bak sen yuvanı kurtarmak istiyorsan çocuğu da kabulleneceksin. Bu şekilde konuşmayacaksın. Olmaz. Bak benim sinirlerim bozuluyor, çok kötü oluyorum. Evlat nasıl bırakılır ya? Anca toprağa koyarsan bırakırsın. Başka türlü bırakamazsın.
Öyle de bırakamamış bak.
Ona nasıl söylüyorsun onu? Baksana ne hale getirdiniz onu.
20 senedir bırakamamış.
O zaman evlenmeyecekti abla.
Sen evlenmeseydin 4 sene aklın neredeydi? O çocuk vardı 4 sene önce de.
Evlenmeyecekti o zaman. 4 sene önce bana böyle davranmıyordu o çocuk varken.
Yok Emre yanlıştasın oğlum.
Bana bu şekilde davranmıyordu.
Bak Seda Hanım gerçekten çok üzülüyorum. Ben zamanında hep Emre'yi tutuyordum. Fakat Nurgül'ün bu hallerine, Emre'nin bu tavrına üzülüyorum. Evlat olunca üzülüyorum. Çünkü evladını Allah vermesin ölür, bağrına basarsın, oturursun. Ama canlı canlı evlattan nasıl ayrılır, nasıl bırakır ya?
Abi ben 7 sülalemi silmişim. Bırak o da çocuğunu silsin.
Silmedin sen.
Bana ne ya?
Sen silmedin.
Silsin. 7 sülalemle anamla görüşmüyorum. Anamın kokusunu çekmiyorum.
Bırak.
Bir senedir annemle de babamla da ailemle de görüşmüyorum.
Sen şurada demedin mi ki anneciğim ayaklarının altını öperim anne beni affet diye.
O da çocuğunu silsin abi.
Sen söyledin. Demek ki kopamamışsın.
Peki. Peki aslında Nurgül'ün demek istediği şuydu. Ben kati surette kızım eve geldiğinde Emre'yi evde istemiyordum. Fakat gidecek yeri olmadığı için oda verdim. Yani bunun kıymetini anlamadın demek istiyor sana Emre.
Abla onun dışında Hep evin içinde dört bıçak, işte o canlı yayın açıyorum ya. İşte şey görmesin. Babası görmesin diye evin içinde saklanıyorum. Bir erkek adamın 30 ama 30,
O da haklı ama kız da niye görünsün canım? Adam da istemez kızın. Canlı yayında ne işi var be sizde?
bak 30 yaşındayım. Hangi erkek kendi evinin içinde saklanır gezer? Hangi erkek?
Ama şimdi hayır bak şimdi kendin söylüyorsun.
Size soruyorum ya.
Diyorsun ki canlı yayın açıyorum babası görmesin diye fellik fellik kaçıyorum. Kaçacaksın tabii, o kızın görünmesi, babasının istememesi kadar doğal bir şey de yok Emre. O kızın ne işi var abi, canlı yayın açıyorsun. Kendin de söyledin dün, abuk subuk tartışmalara giriyorsunuz, bilmem neler oluyor. Kızın ne işi var? Ne dedin Ayşe?
Zaten çocuk yaşı küçük. Ne iş var canlı yayınlarda?
Yani
Doğru değil. Bir de Emre.
Abla canlı yayını açtılar, ayrılıp gittik. O çocuk bana bir kelimeler söyledi canlı yayında. Anne kız canlı yayını açtılar. O görüntüleri indirir, ben size bulur açarım burada. Bak. X'i öyle kelimeler söylüyorlar ki bana, ayrılık döneminde belli olur ya bir insanın gerçek yüzü.
Ya sen söyledin sen.
Gerçek yüzü belli olur ya.
Onunla, bak şimdi Emre, konuşulacak olursa sen rezil olursun orada.
Ben niye rezil olayım abi?
Senin söylediklerine karşı biz orada sana şeyler söylüyoruz.
Nurgül, kişiliğimle dalga geçtiniz.
Görünmüyor. Kızım görünmüyor orada.
Tipimle dalga geçtiniz. Söylemediğiniz hakareti bırakmadınız bana çocuğunla beraber.
Ben tipinle dalga geçmedim ya.
Bir de diğer kardeş, o üçü beraber.
o şey olayında mı gittikten sonra?
Evet. Evet. Neler söylediler bana.
Benim kız kardeşim seninle muhatap bile yok. Senin adını ağzına bile almıyor be. Seni kale bile almıyor. Sen diyorsun ki senin hakkında konuşmaz ki. Sen kimsin ki senin hakkında konuşacak?
Nurgül, o görüntüyü çıkarttırma bana.
Sen niye varsın biliyor musun onların hayatında? Benim kocam olduğun için varsın. Ki benim kocam olmana rağmen bile sana saygı duymuyorlar. Niye? Bu şekilde davrandığın için. Zamanında seninle çok iyiydi. Bu şekilde davrandığınız için, bacı abi bu şekilde davrandığınız için seni hiçe saydı ve sen yoksun. Benim kız kardeşimin hayatında sen yoksun.
Güzel de davrandık sana Nurgül. İyi de davrandık. Arkanda da durduk.
Sen bana davran ama bir öyle davranıyorsun, bir tutarsız davrandığın için, beni üzdüğün için ki orayı da açtık hadi aranızda dedi.
He? Yapmadık mı? Yok, yapmadık mı? Yapmadık mı?
Sen kızla o şekilde davrandığın için, kız kardeşim o şekilde davrandığın için kız senin var olduğuna bile şey yapmıyor yani.
Nurgül, sen hatayı nerede yaptın?
Seni yok, sana yok gibi davranıyor.
Senin en büyük hatan nerede biliyor musun?
He.
En büyük hatan o evi terk ederken evli adam, evli kadınsın. Gidip adamdan taksi parası istiyorsun.
Ben istemedim.
Bak burada dün benim gözümde burada bittin.
Param yok dedi ama dün.
Bak.
Dedi ki param yok, nasıl gideyim çocuğumu alıp dedi.
Hayır hayır. Aradı. Evden çıkarken aradı. Benim param vardı ya. Ben sana babası attı. Ben o parayı harcamadım. Kutsal sen kendini harcarsın o parayı dedim. Harcamadım. Benim param vardı cebimde. Ben taksi parasını kendim verdim. Olay o değil.
Beni orada 5 kuruşsuz dışarı, benim paramın olup olmadığını ben biliyorum. Sen bilmiyorsun mesela.
Sana yalvardım gitme diye.
Dün çünkü böyle bir şey söyledin.
Evet. Bilmiyor ki benim paramın olup olmadığını ben biliyorum.
Sana
Ben kimseye yani hayatımı daim ettireceğim kadar tabii ki de param olacak.
abi
Bir iki ay, çünkü 2 ay içinde anca toparlanırım. Gerçi ben toparlanmak isteyeyim. Bu gece ağlar sabah toparlanırım. Siz beni şey sanmayın ha. Ölüyorum, bitiyorum falan sanmayın. Ben yeter ki ayağa kalkmak isteyeyim.
sen ne istiyorsun abi?
Ben ertesi gün öyle bir ayağa kalkarım ki aklınız şaşar.
Sen ne istiyorsun? Tamam sen ne istiyorsun? İstediğin şeyi söyle bana. Sen ne istiyorsun?
Bitirmediniz yani beni.
Sen ne istiyorsun?
Küllerimden doğarım.
Kızım sen ne istiyorsun?
Aklınızdan çıkartın bunu.
Bana evde düşman gibi bakmayacaksın. Ben istemiyorum abi.
Ben seni sevmiyorum ki Emre, ne yapayım? Gidecek bir yerim olmadığı için.
Ya işte bu. Bak.
Aynı evde sevmiyorum.
Aa bak ağasını ağlayın şimdi işte.
Sevmiyorum.
Aa.
Kız, niye olmasın ya, kızımdan ayrılmışım. Bir aydır kızımı görmüyorum. Ben kimseyi sevmiyorum vallahi.
İşte bak konu burada zaten.
Bana padişahını getirin.
Seni sevmiyorum diyor bak.
Annemi de sevmiyorum şu anda. Kimseyi sevmiyorum şu anda ben. Herkesten nefret ediyorum.
Abi git o zaman çocuğunun yanına sen. Çocuğunla mutlu mesut yaşa.
Ya çocuğumun yanına nasıl gideyim? Çocuğun babaannesinin yanına da oraya mı gideyim? Bana onu mu teklif ediyorsun şu anda?
Hayır onu değil.
Anlamıyorum ben.
Yok çocuğunla barış artık ne yapıyorsan yap. Emre abiyle de ayrılıyoruz dersin.
Barışmıyor ya. Barışmıyor ya. Benim de götürebileceğim bir yer yok ya çocuğumu.
Tamam sebep de benim ya. Sebep de...
Sen git o zaman o evden, sen git bir zahmet. Kızım gelsin biz beraber yaşayalım. Benim gidecek yerim yok.
İşte. İşte. İşte bu.
O zaman
İşte bu.
şimdi tam Nazlı Hanım diyecektim. Sen oradan mesajı gösterdin. O zaman Nazlı Hanım'ı haklı çıkaracaksın sen. Çünkü Nazlı Hanım, bir dakika onu okumadan önce. Nazlı Hanım burada dedi ki o evin tutulmasının sebebi kızıyla orada yaşayacak, benim çocuğumu kapıya atacak dedi. O zaman onu haklı çıkaracaksın Nurgül. Nazlı Hanım bunu...
Bak Seda Hanım, onu da farkındayım. Ne yapayım siz söyleyin. Annemin yanına mı gideyim? Bir tane engelli kız kardeşim var, bir tane kız kardeşim var, bir tane yeğenim var.
Niye gidiyorsun evinden?
Gidecek ev, anne...
Ya evinden gitme ama o da senin kocan ya.
Ama ne yapayım? Bana diyor ki ya çocuğunu tercih et ya beni tercih et diyor.
Ama bu raddeye nasıl getirdin bu adamı?
Ben getirmedim. Yanlış davranışları kendini getirdi bu raddeye.
Okuyayım Nazlı Hanım'ın mesajını, göster bakayım. Nazlı Hanım demiş ki ben oğlumu çok ikaz ettim. Çocuklu kadınla yapamazsın, sorunlar olur. Zaten kadın kendisiyle kavgalı. Şimdi ayıkla pirincin taşını oğlum.
Şimdi şurada haklı bir şey de var. Tabii bu konuda genelleme yapmak istemiyorum. Çocuklu insanı bir çocuklu insan anlayabiliyor. Çocuksuz çocukluğu anlayamayabiliyor.
Ben o konuda zaten hep hak verdim ki Nazlı Hanım'a. Ama Emre bize hep ikna etti burada. Olsun ben yaparım, idare ederim, öyle şey mi olur, senin çocuğun, benim çocuğum, benim kardeşim, başımın tacı. Bunları söyleyen kendisiydi. Şimdi bu duruma gelen
Ve şimdi ne oldu sana? Sen böyle omuzların çöktü, bittin, gittin.
Yapma.
Sinir ettin beni Emre be.
Abla yapmadık mı ya?
Bittin, gittin, öldün be oğlum. Sen karını seviyorsun.
Abla yapmadık mı ya? Ben size dün ne dedim abla?
Ama çocuk için böyle kavga edilir mi ya?
Abla dün dedim ki ya tek ricam dedim. Nurgül bak diyor ya bana Emre idare ettin yaptın diyor. Bazı şeyleri söylemiyorsun diyor. Gör ya. Kendin gör bazı işi.
Ama sen de gör Emre.
Bazı şeyleri söylemek
Bak karın sorunlar yaşıyor Emre. Sen daha güçlü görünüyorsun.
bazı şey yok, güçlü değilim abla ben, siz benim böyle olduğuma bakmayın. Ben eve gideyim yatak döşeyim yani. Vallahi diyorum size ya. Çünkü sevgi olmayınca, bir huzur olmayınca evin içinde benim omuzlarım da çöküyor, bitiyorum da.
Allah Allah.
Ya kadın bana örnek veriyorum kocam dese şuramı öpse dünyaları yıkacağım. Bak dünyaları yakacağım diyorum, her şeyi yapacağım yani.
içimden gelmiyor ki. Gelmiyor yani.
Bu olaylardan sonra mı yoksa önce de böyle
Ben kızımı öperim.
Ya son zamanda işte o çocukla beraber eve geldikten sonra daha kötü oldu yani.
miydi? E tamam, sen de bu işi kurtarmanın yolunu arayacaksın Emre. Böyle olmaz. Ya çocuğun ya ben denmez. Bunun şeyi bu değil yani. Bu karından vazgeçmektir. Konuş.
Ne yapayım abla, çocuğun da markasından koşayım ben.